Trabzon'a gideceğiz şimdi. Trabzon'da yayla evinde çıkan yangında 3 kişi yaşamını yitirdi. Detayları alacağız. Telefon attığımızda A Haber muhabiri Selman Kutlu var. Sözü hemen ona bırakalım.
Evet, Trabzon'un Araklı ilçesi Haçovit Yaylası'nda bugün sabah saatlerinde bir yayla evinde çıkan yangında ilk belirlemelere göre maalesef 3 kişi yanarak hayatını kaybetti. Olay Trabzon'un Araklı ilçesi Kayacık mahallesine bağlı Haçovit Yaylası'nda meydana geldi. Sabah saatlerinde henüz sebebi belli olmayan bir yangın çıktı. İki katlı olarak gözüken yayla evinde yangın çıkıyor ve sabah saatlerinde yaşanıyor bu olay. Arif Altuntaş'a ait bir yayla evinden bahsediyoruz. Sebebi bilinmeyen bir nedenle çıkan yangın sonrası komşular o yangın sesini ve görüntüyü görünce hemen 112'ye haber veriyorlar ve ekipler o bölgeye sevk ediyorlar ama Haçovit Yaylası gerçekten Trabzon'a 2-2,5 saatlik bir mesafede ve olay yerine itfaiye araçları intikal ediyor sağlık ekipleriyle birlikte. Yaylada köylüler tabii ki evi söndürmeye çalışsalar da maalesef ev yanarak tamamen kül oluyor ve evin içerisinde bulunan 3 kişinin hayatını kaybettiği belirleniyor. Arif Altuntaş, Gülüzar Altuntaş ve kimliği belirlenemeyen 3. kişi yanarak öldüler. Olay yerinde tabii savcılık şu anda inceleme başlattı. Olay yeri inceleme, jandarmanın olay yeri inceleme araçları da aynı şekilde yaylaya hareket ettiler ve şu anda olay yerinde incelemeleri sürdürüyorlar. Çünkü yangının bir kundaklama sonucu mu çıktığı ya da başka bir sebeple mi başladığı ve içeride bulunan 3 kişinin neden yangında sonuçta yayla evi iki katlı dışarıya çıkma olayının neden gerçekleştiremedikleri, bunun üstünde çok bir geniş çaplı bir çalışma var şu anda. Ama şu anda ilk şüpheler kundaklama sonucu çıktığı yönünde ama belirsizlik sürüyor. Bu da tabii ki jandarma ekiplerinin, olay yeri inceleme ekiplerinin yapacağı incelemeden sonra belirlenecek. Ve tekrar belirteyim, sabah saatlerinde Trabzon Araklı ilçesinde Kayacık mahallesine bağlı Haçovit Yaylası'na meydana geldi ve yanan evde maalesef 3 kişi hayatını, ilk belirlemelere göre 3 kişi hayatını kaybetti. Olay yerinde inceleme çalışmaları devam ediyor. Biz de şu anda Haçovit Yaylası'na ulaşmak için yoldayız ama dediğim gibi 2-2,5 saatlik bir yol. İlerleyen saatlerde daha da geniş bir bilgi verme ve görüntü verme şansımız olacak diyelim ve şimdilik sözü Trabzon'dan size bırakalım.